Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Zuhruf suresi 26. ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahimu li ebihi ve kavmihi inneni berâun mimma ta'budun illellezî fatarani fe innehu seyehdin ve cealeha kelimeten bâkiyeten fi akibihi leallehum yerciun. Bel metta'tu haulâi ve âbâehum hatta câehumul hak ve rasûlun mübîn. Ve lemmâ câehumul hakku kâlu hâzâ sihrun ve innâ bihi kâfirun. Ve kâlu levlâ nuzzile hâzel Kur'ânu alâ raculun minel karyeteyni azîm. Ehum yaksimûne rahmet rabbik nahnu kasemnâ beynehum maişetehum fil hayâtid dünya ve rafa'nâ ba'dahum fevka ba'd derecatin liyettehize ba'duhum ba'dan suhriyya ve rahmet rabbike hayrun mimma yecmaun. Ve levlâ en yekûnen nâsu ümmeten vâhide lecealnâ limen yekfuru birrahmani libuyutihim sukufa min fidda ve ma'aric aleyha yazharun ve libuyutihim ebvaben ve surura aleyha yettekiun ve zuhrufa ve in kullu zalik lemma meta'ul hayatid dünya vel ahiretu inde rabbike lil muttakin. Sadakallahu azim. Ayet-i kerimede Rabbimiz mealen Bismillahirrahmanirrahim. Hani İbrahim babasına ve kavmine şöyle demişti. Şüphesiz ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Ben ancak o beni yaratana taparım. Şüphesiz o beni doğru yola iletecektir. İbrahim bunu belki dönerler diye ardından gelecekler arasında kalıcı bir söz yaptı. Doğrusu onları Mekke müşriklerini ve atalarını kendilerine hak olan Kur'an ve onu açıklayan bir peygamber gelinceye kadar dünya nimetlerinden yararlandırırım. Fakat kendilerine hak gelince bu bir büyüdür. Biz onu kesinlikle inkar ediyoruz dediler. Bu Kur'an iki şehrin birinden bir büyük adama indirilseydi ya dediler. Yani düşünce, hesap, kriter, ölçü tamamen sönük, batıl, içi boş bir şey. Heves. Bununla ilgili uzunca da ifade edeceğiz. Ayette sözü edilen iki şehir Mekke ve Taif şehirleridir. Müşrikler peygamberliği çok sade ve mütevazi bir hayat yaşayan Hazreti Peygamber'e yakıştıramıyorlar. Kur'an'ın aristokrat sınıfa mensup Mekkeli Velid bin Mughire'ye yahut Taifli Urve bin Mesud Es-Sakafi'ye inmesi gerektiğini söylüyorlardı. Hatta Medineli Yahudiler asırlarca birbirleriyle kavga etmiş olan Evs ve Hazreç kabilesi birbirlerini tehdit ederken şöyle diyorlar. Sen görürsün bak, o beklenilen peygamber geldi gelecek. O gelsin sizi onları şikayet edeceğiz diye birbirlerini bu şekilde tehdit ederler. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiğinde kabul etmediler. Sebebi ise ki Kur'an'da da Yahudilerin Cebrail'e olan düşmanlıkları anlatılır. Onların sebebi ise şimdiye kadar hakikaten öyle. Onlarca birçok peygamber Yahudilerden gelmişti. Hatta bir rivayete göre ikindiyle akşam arasında 40 tane peygamberlerini öldürdüler. O derece. Onlar en son peygamberi de yine Yahudilerden bekliyorlardı. Bütün ümitleri o yöndeydi. Ama Arapların içerisinden gelmiş onlar olmaları onların hem o ümitlerini suya düşürdü, hem Cebrail'e de bu vesileyle haşa, yani güya yanlış getirmiş gibi Cebrail'e de bu manada düşman oldular. Rabbinin rahmetini onlar mı bölüştürüyorlar? Öyle ya. Yani takdir eden onlar mı? Rahmetini onlar mı bölüştürüyor? Allah. Bismillah. Rabbinin rahmetini onlar mı bölüştürüyorlar? Dünya hayatında onların geçimliklerini aralarında biz paylaştırdık. Birbirlerine iş gördürmeleri için çeşitli alanlarda kimini kimine derece derece üstün kıldık. Rabbinin rahmeti onların biriktirdikleri dünyalık şeylerden daha hayırlıdır. Eğer bütün insanlar kafirlere verdiğimiz nimetlere bakıp küfürde birleşen bir tek ümmet olacak olmasalardı, Rahman'ı inkar edenlerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkacakları merdivenler yapardık. Hakikaten işte Zuhruf. Eğer bütün insanlar kafirlere verdiğimiz nimetlere bakıp küfürde birleşen bir tek ümmet olacak olmasalardı, demek ki böyle bir risk ve tehlike var. Yani hakikaten mal, mülk azıttırıyor. İşte Karun bunun en örneği Kasas suresinde anlatılan. İnnemâ utitu alâ ilm. Hazreti Musa'nın akrabası ve fakir. Allah onu zengin kılıyor. Öyle ki letenu bil usbeti ulil kuvve. Güçlü kuvvetli insanlar bırakınız hazinesini. Hazinesinin anahtarlarını taşıyamıyorlar. Buna rağmen innema utitu ala ilm. Bütün bunlar bana kendi bilgimden, becerimden, kabiliyetimden, seviyemden, babamdan miras kaldı der gibi adeta kendisine atfediyor. İşte mesela Süleyman Aleyhisselam'a o kadar vermiş Zülkarneyn ile beraber. Süleyman için diyor kalbine baktım kibirden bir şey yoktu diyor Cenab-ı Hak. Yani o kadar zenginliğe, güç, kuvvet, mülkiyete, melikiyete, krallığa rağmen kalbinde en küçük bir kibir yoktu diyor. Tam bir tevazu içerisinde. Onun içindir ki Salebe, Efendimiz zamanındaki Salebe bunun en bariz örneği hakikaten. En bariz örneği. Uzunca çok ibretli bir hikaye. Ona bakmanızı ki onu da uzunca anlatmıştım ben.
Rahman'ı inkar edenlerin evlerine gümüşten tavanlar ve üzerine çıkacakları merdivenler yapardı. O derece. Evlerine gümüşten kapılar ve üzerine yaslanacakları koltuklar ve altın süslemeler yapardık. Bütün bunlar sadece dünya hayatının geçimliğidir. Rabbinin katında ahiret ise ona karşı gelmekten sakınanlarındır. Evet, yani demek ki o azma gibi durum olmasaydı Cenab-ı Hak nimetini arttıracağını ifade ediyordu. Evet, 31 ve 32. ayette bir de şunu söylediler. Şu Kur'an iki şehirden birindeki büyük bir adama indirilmeli değil miydi devamında? İbn İshak diyor ki, El-Velid İbnül Muğire, ben Kureyş'in büyüğü ve efendisi iken ben terk edileceğim, bana vahiy gelmeyecek. Ebu Mesud Amr İbn Umeyr el-Sakafi, Sakif'in efendisi iken terk edilecek, ona vahiy gelmeyecek. İkimiz iki kasabanın en büyükleri iken bize değil de Muhammed'e mi vahiy indirilecek demiş de ve bana ulaştığına göre Allah Teala bu ayetleri indirmiştir diye İbn İshak ifade ediyor rivayetinde. Ya ben dururken nasıl ona inebilir? Allah! Cehalete bak. Yani şu anda bir memlekete inse oranın valisine mi inecek? Bir devlete inmiş, o devlette birisine inmiş olsa oranın başbakanına, cumhurbaşkanına, kralına, padişahına mı inecek? Yani sığ bir görüş. Aynen demin de ifade ettiğimiz gibi burada da aynı şekilde diğer rivayetlerde de genişçe maalesef. Yani o ikisinden birine indirilmeliydi. Velid İbni Muğire. Yani onlar haşa varken nasıl olur da bir başkasına indirilir diyerekten maalesef böyle bir hastalıklı tevil ve yorum içerisinde bulunmuş oluyorlar. Evet. Ayet-i Kerime'nin genel olaraktan tahliline bakacak olursak Bismillahirrahmanirrahim. 26. ayette bu konuyu biraz daha detaylı olaraktan Bakara 124-133, En'am 50-55 arası, İbrahim 46-53, Meryem 26-27, Enbiya 54-66, Şuara 50-62, Ankebut 26-46, Saffet 83-100 arası, 44-55 bu konuda oralara da bakılabilir. Geniş oralarda da bu konuda bilgiler mevcut olmaktadır. Ayetleri izah sadedinde olaraktan. Evet, yine 26. ayet-i kerimede bere ifadesi geçmişti. Aslı bu hoşlanılmayan şeye yakın olmaktan uzak olmak, beri olmak, uzak olmak manasını ifade ediyor. Evet, bir zaman İbrahim babasına ve kavmine demişti ki ben sizin taptıklarınızdan beriyim, uzağım manasını bu kelimeyle ilgili ayet-i kerimeler aynı zamanda zikredilmiş olmaktadır.
Evet ve konuyla ilgili olaraktan 28. ayet-i kerimede Bakara suresinde de anlatıldığı gibi İbrahim bu kelimeyi çocuklarına da tavsiye ederdi. İbrahim bunu oğullarına vasiyet etti. Yakup da oğullarım, şüphesiz ki Allah size bu dini seçti. O halde siz de kesinlikle Müslüman olarak can verin. Bakara 132. Yani kendi teslimiyetlerini oğullarına da teslim olmaları cihetinden emretmiş oluyorlar. Evet, yine 28. ayette yani yollarını kaybettiklerinde kendisini takip ederek ana yolu bulmalarına yarayacak açık bir söz veya açık bir işaret vardır onlar için. Yani Kur'an insanların anlayabilmeleri için ki İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ı bulma delillerini ifade ederken yıldız, ay, güneş örneklerini veriyor. Hepsinde kâle lâ uhibbul âfilin. Yani hakikaten sönüp giden, kaybolup yok olanlar, yani başlangıcı olup sonu olanlar elbette ilah olamazlar. İnsanın ilahı öyle bir ilah olmalı ki her şey sönse bitse, yok olup gitse de o yok olmayandır. Çünkü o haktır. Hakkın kendisi, hakikatin kendisidir. Yani doğru olan, gerçek olan, var olan, varlığı bilinen şekilde Cenab-ı Hak için kullanılmış olan bir Cenab-ı sıfatları olmuş oluyor ki Kur'an-ı Kerim'de de 11 şekilde tefsir ediliyor. Bunlar Allah ve Allah'ın birliği konusu. İkincisi Kur'an burada o manada gelmekte. Üçüncüsü İslam, adalet, tevhid, doğru gerçek, vacip olmak, gerekli olmak, icap etmek, batıl olmayan bizatihi hakkın kendisi, borç, borçlu, evla, daha layık, daha öncelikli, pay gibi anlamlara gelmekte ve ilgili ayetler de burada zikredilmektedir. Evet. Ve 30. ayeti kerimede yine bu konu için Enbiya 5, Sad suresi yine 5. ayeti kerimeye konunun izahı için bakılabilir. Evet ve 31. ayeti kerimede konuyla ilgili iki şehir ile Mekke ve Taif kastolunmakta. Yani onlar bununla Allah gerçekten bir kitap gönderecek olsaydı Mekke ve Taif gibi iki büyük şehrin ileri gelenlerinden birine gönderirdi. Mekke'den Velid bin Mughire, Utbe bin Rebi'a gibi şöhretli insanlar veya Taif'ten Urve bin Mesud, Habib bin Amr, Kinane bin Amr, Abdu Amr veya İbni Abdiyaleyl gibi önderler peygamberliğe Muhammed'den daha layık değil midirler diye böyle bir iddiada bulunuyorlardı. Bunu izah sadedinde yine bu ayet-i kerimelere de bakılabilir. Evet. Yine şayet peygamberler insanlar arasından seçiliyorsa niçin servet sahibi, meşhur, etkili ve önemli şahsiyetler değil de Abdullah'ın oğlu Muhammed böyle bir göreve layık görülüyor diyerekten itirazlarını o cihette sürdürmüş oldular. Bu ayet-i kerimelere de geniş izah sadedinde bakılabilir.
Evet ve yine 31. ayet-i kerimede iki şehir, gene o Mekke. Yani kriter olaraktan yanlış bir kriter, hani haşa Cenab-ı Hakk'ın yerlerini koyma. Tabii bunun içerisinde bir tekebbür de var, kibirlenme var, gurur var. Yani bir büyük, o büyükten kasıt ne? Rütbe mi yani? Yani çok affedersiniz, şairin dediği gibi, yani eşek altın semer vursan eşek yine eşektir. Yani burada kriter nedir yani? Altın semer vurulmuş olmak mı? Hatta bununla ilgili izah sededinde burada bu konu izah edilmiş. Mevlana Celaleddin Rumi müritleriyle giderken o zamanın kabadayısının biri sırtına harika bir kürk almış gidiyor. Hocam diyor, benim kıymetim ne kadar diyor. Benim değerim ne kadar diyor. O zamanki ifadeyle 300 akçe eder oğlum diyor. Hop hop hoca diyor ya, sadece benim üstümdeki kürk 300 akçe eder diyor. Evladım diyor, zaten ben de diyor ona değer biçtim diyor. Ona değer biçtim diyor. Yani onun için burada kriter önemli. Bu kriteri koyacak da elbette ki Allah'tır. Cenab-ı Hak onu koymuş zaten. Yani bu konuda semerin altın olması, elmas ve mücevher olması fark etmez yani. Sahara ifadesi bir şeye ait olduğu amaca doğru zorla sevk etmek, yani musahhar kılma, emri altına alma manasında da gelmiş olmaktadır. Onunla ilgili izah edilen ayet-i kerimeler de zikredilmektedir. Evet ve yine 32. ayeti kerimeden itibaren şera ifadesi açık yolu takip etmek. Mesela şeriat da aynı kökten gelmiş oluyor. Gidilecek yol manasında. Biz her biriniz için, her bir ümmet için, her bir toplum için bir şeriat ve yol belirledik. Bu konuda da bu ayet-i kerimeler onu ifade etmiş olmaktadır. İbn Abbas da şöyle diyor, Kur'an'ın bildirdiklerine, sünnetin bildirdiklerine ise denir bu ifade. Yani böylece hem şeria, ki mesela bu konuda İslam hukukunda teşri diye bir husus vardır. Yani hem Kur'an'ın hem Resulullah'ın hüküm koyma hususiyeti ve yetkisi vardır. Onun için sünnette de Efendimizin o manada teşri olayı vardır. Mesela onunla ilgili çok örnekler var. Bir tane vereyim. Miras konusunu Kur'an belirlemiştir. Ama mesela şu konuyu belirlememiştir. Mesela bir kişi öldüğü zaman geride kalan çocukları o ölenin malına varis olur. Fakat bir çocuk babasının malına varis olmak için, mirasçı olarak olmak için tuttu, onu öldürdü. İşte bu konu bunu ayette bulamazsınız. Hadise baktığımız zaman Efendimiz el katilü la yerith buyurur. Katil olan kişi o mirasçı olamaz. Yani diyelim ki babasını öldürdü, babasının malına mirasçı olamaz. İşte bu bir teşridir. Bu hükmü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ortaya koymuştur. Bu hüküm Kur'an'da bulamazsınız.
Evet. Ve yine 32. ayeti kerimede cebere ifadesi bir çeşit zor kullanmak, bir şeyi düzeltmek, cebir de dediğimiz, cebbar dediğimiz aynı kökten gelmiş oluyor. Onun ile ilgili burada 3 sayfalık izah. Dünya hayatında onların geçimliklerini biz taksim ettik. Manası ayırma, alma gibi manalara gelmiş olmaktadır. Evet ve yine 32'de fevk ifadesi, tahtenin zıddı fevka, üst ve üstün manası ifade ediyor. Kur'an'da da 9 şekilde tefsir edilir. Daha büyük, eftal, daha üstün, menzil ve Allah'a yakınlık itibariyle üstünlük, daha çok, daha fazla, a'la, üzerinde, üstünde ki burada o manada gelmektedir. Zafer, başlarının üstüne, üzerine, ahsap günü doğu tarafından vadinin yukarı kısmından gelenler, sultan, saltanat, kudret ve kahır, kahredicilik manalarına gelmekte ve ilgili ayetlerde burada zikredilmiş olmaktadır. Evet, 32'de yine refa ifadesi. Bu kelime bazen oldukları yerden kaldırılan cisimler bağlamında kullanılır. Ref etmek, merfu, üst, üstün manasına gelmektedir. Kiminin derecesini kimine üstün kıldık. Refa'a ifadesi yükseklik, üstünlük manası ifade etmektedir. 32. yine Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Öyle soru cevap zımnında bu konu, yani taksim eden Allah'tır. Hatta yani kader konusuyla alakalı Cenab-ı Hak mesela bir yaprak bile bir kader ile düşer diyor. Yani bir yaprağı bile Cenab-ı Hak tabiri caizse proje olarak takdir ediyor, taksim ediyor. Bugünlerde mesela bütçe görüşülüyor mecliste. Bütçe konusu ele alınıyor. Ne yapılıyor? İşte hangi birime ne kadar bütçe ayrılacak? Teşbih hata olmasın. Cenab-ı Hak da Beraat gecesinde de aynı şekilde bütün mahlukatın doğacak, ölecek her şeyin dediğimiz gibi Rabbimizin ifadesiyle bir yaprak bile Cenab-ı Hakk'ın takdiriyle düşüyor, izniyle düşüyor, müsaadesiyle düşüyor. Onun izni olmadan bir yaprak bile düşmüyor. Ona göre düşünülsün. 33. Eğer insanlar tek bir ümmet olmayacak olsalardı, Rahman'a kafir olanların evlerinin tavanlarını, üzerlerine çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardı. Bu buyruğa dair burada dünyanın mahiyet ve değeri. Dünya zaten kelime itibariyle aşağı, kıymetsiz, değersiz demektir. Burada bir misafirhane, bir çadır mesabesinde. Sukuf tavanlar, buyut evler. Yani onunla ilgili tefsirlerden çıkartmış olduğum burada 4 sayfalık not. Üzerine çıkılan merdivenler, bina tavanının üstü şeklinde. Yani kısacası her şeylerini. Yani faydalandıkları, istifade ettikleri, içinde bulundukları her şeyi de Cenab-ı Hak ki inşallah cennette zaten onun alası orada mevcut olmuş olmaktadır ehli iman için.
Yine ishar kelimesi geçmişti. Zahir, muzhir aynı kökten gelmiş olmaktadır. Zuhur, görmek, görünmek. Ki burada Kur'an'da 8 şekilde tefsir edilir. Beda, zuhur etti, ortaya çıktı, göründü ve ilgili ayetler birkaç tane. Itla, muttali kılma, haberdar etmek. Bir şeyin üstüne çıkmak, yükselmek ki burada o manaya gelmektedir. Taavun, yardımlaşma, yardım etme, destek olma. Kahırda yücelik, yenik düşürmek, kahır etmek ile birlikte üstünlük sağlamak. 6 batıl, 7 Allah'ın mesel darbetmesi, temsil getirmesi. Gündüzün ortası, öğle vakti ki zuhur namazı da diyoruz. Onunla ilgili ayetler ve dip notlar burada ele alınmış olmaktadır. Evet ve ayet-i kerimenin 35. ayette zuhruf ifadesi hoşa giden süs. Bu anlamda altına da denilmektedir. Hoşa giden altından nice zuhruf altınlar verdik gibi ifadenin izahı. Aldatmak için birbirlerine zuhruf, yaldızlı sözler fısıldarlar. Yani insana zevk veren sözler söylerler diye Kur'an'da 4 ayet-i kerime bunu izah etmiş olmaktadır. Evet yine 35. ayette onlar için perdeler, yastıklar ve nakışlardan zinetler yaratırdık. Yani istedikleri, arzu ettikleri, hoşlarına giden, memnun kalacakların, nefislerinin memnun kalacağı her şeyi yaratırdı. Ancak bununla ilgili bir makale kaleme almıştım. Dünyamıza açılan pencere. İnsan beden evine sıkıştırılmış devasa bir varlıktır diye bununla ilgili konuyla alakalı olarak dünya ve mahiyeti içindekilerle ilgili 2012 yılında bir yazı kaleme almıştım. Cennet tüm kayıt ve bağların çözüldüğü ve 18.000 aleme açılan bir penceredir. Öyle ki Rabbisiyle bile olan perdelerin açılarak perdelerin kaldırıldığı ve görüldüğü yerdir. Her şeyin faş olduğu bir yerdir. Ahiret yurdu, cennet yurdu. Rabbim nasip etsin. Evet, ahiret bir diğer alem, bir sonraki alem, öteki alem ki kelime anlamı itibariyle Kur'an'da da 5 şekilde tefsir edilir. Kıyamet ve kalkış manasına ve birkaç tane ilgili ayet var. Cennet manasını ki burada o manada gelmektedir. Cehennem, kabir, ahir yani son ve sonuncu manalarına gelmiş olmaktadır. Bu konuyla da ilgili olaraktan zaten daha önce de ifade ettiğim, başlı başına ele aldığım üzere bu konuda kendimin tespitler.com adlı sitemde de ahiret ile ilgili geniş bilgilere gerek görsel olaraktan gerekse yazılı olaraktan birçok bilgilere buradan da ulaşabilirsiniz. Evet, ayet-i kerimelerde geçen 26-35 arasında geçen belagat kuralları edebi sanatlarda burada ayrıyeten zikredilmiş olmaktadır. Ve burada gramer tahliline bakacak olursak ayet-i kerimenin 26'da buradaki vav müstenifedir, istinaf, iptidaiye, başlangıç, mukadder bir suale cevap. İz ise bu da aynı zamanda mukadder uskurun mef'ulünün ismi zarfıdır. Devamlı iz olsun, yevme olsun geldiği zaman başlangıçta uskur kelimesi takdir edilir. Hatırla o anı ve o zamanı ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam diye devam etmiş olur.
Bera'e mastar olmuş olup o da beri'enin sıfat mevkiinde gelmiş olmaktadır bir mastar olarak. Tesniye olmaz, cemi olmaz, tesniye kılınmaz. Mimma ise bera'eye müteallik olmuş olmaktadır. 27 ellezi istisna üzerine mansuptur. İlla edatı, istisna edatı olduğu içindir ki ondan dolayı istisna üzerine mansuptur. Fe innehu seyehdin ifadesi fatarani cümlesine matuftur. Fiili muzari olmuş olup aynı zamanda birinci ya üzerine mukadder zamme ile merfu fiili muzaridir. Nun ise vikaye nunudur. Ya ise saniye, ikinci ya ise mef'ulün bihtir. Böylece tahfif amacıyla da hasfedilmiş olmaktadır. 28 ve ceala cümlesi müstenifedir, istinaf cümlesidir. Fi akibi car ve mecrur olmuş olup bir bakihi cümlesine müteallıktır. Lallehum yerciun cümlesi ise müstenife istinaf cümlesidir. 29 Metta'tuş buradaki müstenifedir ve abâehum haulâye matuf bir isimdir. Encâehum enden dolayı mekmak yapmış olmasından dolayı mastardır ve aynı zamanda metta'tuya müteallık olmak suretiyle de mecrurdur. Hatta ile mecrurdur. Şuradaki hatta ile de mecrurdur, cer kırılmıştır. Resul ise hakkaya matuf olan bir isimdir. 30. ayet-i kerimede cümle şart cümlesi olmuş olup metta'tu cümlesine matuftur. Ve inna bi kafirun cümlesi ise bu da haza sihrun cümlesine matuftur. Bir car ve mecrur olmuş olup kafiruneye müteallıktır. 31. Ve kalu cümlesi geçmiş olan kalu cümlesine matuftur. Levla tahdit içindir, teşvik amacıyla. Minel kariyeteyn ifadesi racülünün sıfatına müteallıktır. Azim ise ikinci racülünün sıfatı olmuş olmaktadır. 32'de fil hayatı car ve mecrur olmuş olup maişetehümden hal olmak üzere ona müteallıktır. Fevka zarf olmuş olup rafanaya müteallıktır. Derecat ifadesi ikinci mef'uldür. Böylece mastar-ı müevvel olmuş yettehizenin mastar-ı müevvel olmuş olup rafanaya müteallık mecrurdur. Suhriyen ifadesi ikinci mef'uldür. Ve rahmet rabbike hayrun ifadesi müstenife istinaf cümlesidir. Mimma ise hayrına müteallıktır. 33. Cümle lev edatı şart edatıyla başlamış olmasından dolayı şart cümlesi olmuş olup müstenifedir. En yekûne enden dolayı mastarı müevvel olmuş olup müptedadır. Haber ise mahsuf olmuş olup takdiri mevcudundur. Evet, buradaki limen ise bu da aynı zamanda ikinci mef'ule müteallıktır. Li buyutihim car ve mecrur olmuş olup limenden bedeldir. Aynı zamanda onun taalluk etmiş olduğu şeye o da taalluk eder. Min fiddetin car ve mecrur olmuş olup sukufenin sıfatına müteallıktır. Yazharune cümlesi ise bu da maaricinin sıfatıdır. Aleyha car ve mecrur olmuş olup yuzheruneye, yazharuneye müteallık olmuş olmaktadır.
34 veli buyutihim kavli bu car edatı lamdan dolayı car edatı olmuş olup limene matuftur. Aynı zamanda onun taalluk ettiği şeye bu da taalluk etmektedir. Ebvaben ise bu da aynı zamanda sukufene matuf olan bir isimdir. Yettekiune cümlesi sururenin sıfatıdır. Aleyha car ve mecrur olmuş olup yettekiuneye müteallik olmuş olmaktadır. 35 ve zuhrufen ifadesi sururene matuf bir isimdir. Ve in küllü zalik ifadesi müstenifedir. İn bu inneden tahfif edilmiş olmaktadır. Küllün müptedadır. Lemma illa hasır edatı manasınadır. Meta ifadesi küllünün haberidir. Böylece lam inden sonra ayrıcı olaraktan dahil olmamış, tahfif olan inneden tahfif edilmiş olan. Çünkü siyak ne yapmış olur? İspata delalet etmiş olur. Vel ahiretü lil muttakin ifadesi müstenifedir. İnde zarf olmuş olup müttakineye müteallik olmuş olmaktadır gramer kuralı gereği olaraktan. Evet, bu arada belagat kurallarımızda aynı şekilde, yani kıssadan hissemizde, hisse kabilinden hisse alınması gereken hususiyetlerimizde burada hisse alınması temennisiyle bir insan yaratmak başlığında. Sanatkarın eserden daha mükemmel olması lazımdır. Ta ki eser vücut bulabilsin. Akılsız, şuursuz, hayatsız olan yumurtanın civciv yapması muhal olduğu gibi kainatın da insan yapması imkanı haricidir. O halde yumurta civcivin yaratılmasında, kainatta insanın yaratılmasında pek çok sebeplerden sadece birer sebep oluyorlar. Uçak ile sinek. Uçağın yapılması için katlanılan ve pek büyük meblağ tutan masraflar dolayısıyla bir uçağın devlete çok pahalıya mal olduğu malumdur. Bu sebeple o uçağın bir kanadına zarar veren adam devlet malını tahrip etme suçundan derhal ağır bir ceza görmektedir. Halbuki bir sinek sanat inceleyiciyetiyle uçakla kıyas kabul etmezken bir insan her gün yüzlerce sinek öldürse de kendisinden hiçbir kimse tarafından hesap sorulmamaktadır. Diğer taraftan sineğin gözleri mikroskobu çok geride bıraktığı cihetle her gün 100 tane sinek öldüren kimse her biri en az 100 bin lira kıymetinde olan 200 tane mikroskobu tahrip etmiş hükmünde olduğu halde kendisi hakkında hiçbir dava açılmamaktadır. İşte bu gani mutlak olan o sultan-ı kainatın nihayetsiz zenginliğine küçük bir işaret. Mahkumiyet. Balıklara su dışında, insanlara da atmosfer dışında yaşayamayacaklarını emreden ancak sultanı kainattır. Sermayesiz şirket. Parasız 1000 kişinin bir araya gelerek azim bir şirket kurdukları ve bu şirketin her gün 100 milyon lira kazandığı söylense bu iddia ne kadar ahmakane ve ona inanan kimse ise ne derece divane olur. Buna inanan kimseye divane denilirse hayatı, şuuru, fikri olmayan güneş, hava, toprak, su ve diğer anasırın bir araya gelip bir sistem kurduklarına ve her gün milyarlarca zihayat meydana getirdiklerine inanan ve Halik-i kainatı tanımayan kimseye ne isim verilecektir?
Manevi kalp. Maddi kalp küçük bir et parçasıdır. Fakat onunla ilgili olan manevi kalbin dairesi çok geniştir. Kalbi bir ampule teşbih edersek, onda tecelli eden ışık, ampulün maddi dairesiyle kıyaslanmayacak kadar geniş bir sahayı kaplamaktadır. İhata sahasının ampulden ampule farklılık gösterdiği de hatırdan çıkarılmamalıdır. Bir adi resim dahi, bir kağıt üzerindeki alelade bir gül resmini dahi mutlaka bir ressamı olacağını idrak eden insan, nasıl oluyor da zemin sayfasındaki hayattar gülleri nakkaşsız zannediyor? Başımızı bekleyenler. Bazı kuş çiftleri yumurtanın üzerinde sırayla otururlar. Ta ki yumurta bozulmasın ve yavruları dünyaya gelebilsin. İşte o erkek ve dişi kuş misali gece ve gündüzde nöbetle dünyamızın başını bekliyorlar. Ve böylece dünyadaki hayatiyetin bozulmamasına ve zihayatların yaşamasına vesile olmuş oluyorlar. Allahu alem bissavab. En doğruyu bilen Allah'tır. Azim olan Allah doğruyu söylemiştir. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.